Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Cumhurbaşkanı'na seslenerek, Cumhurbaşkanı'nın milletin biraz sabretsin sözüne karşılık, milletin sabredecek gücü kalmadığını, faturalara yetişemediğini ve pahalılıktan marketlere giremediğini söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, milletimiz biraz sabırlı olsun. Milletin sabredecek hali kalmadı Sayın Cumhurbaşkanı. Millet ev kirasını ödeyemiyor. Elektrik parasını ödeyemiyor. Doğalgazın faturasına yetişemiyor. Millet marketlere giremiyor. Millet çocuğuna bir ayakkabı alamıyor. Siz bakmayın öyle bazılarının Bergen filmini yedi milyon kişi izledi, memlekette ekonomi iyi dediğine. Emin olun millet otobüse binemiyor. Millet dolmuşa binemiyor. Evinden iş yerine gidemiyor. Milletin durumu perişan Sayın Cumhurbaşkanım. Enflasyon yalancı TÜİK rakamlarıyla yüzde yüz altmış bir ama gerçekte enflasyon yüzde yüz elli. Çiftçi perişan, emekli perişan, köylü perişan, memur perişan, işçi perişan. Sayın Cumhurbaşkanım, sabredin derken saraydaki beş altı maaş alanlara niye demiyorsunuz? Beşli çeteye niye sabredin demiyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı, milletin alım gücü düştü. Emekli maaşlarına, memur maaşlarına acilen yüzde elli zam yapınız. Millet sabretmeyi o zaman başarır. Ama öyle yukarıdan bakıp da millete sabret dediğinizde aç olan bu milletin sabredecek hali kalmadı. Ha, millet ne mi yapar? Emin ol, bu sabrın sonunda selamet var. İlk seçimde millet sizi gönderir ve bunun hesabını sorar.